Finike'den herkese merhaba. Meksika'da olduğu gibi Finike'mizde de avokado mükemmel bir şekilde yetişiyor. Belki de Meksika'dan daha da güzel yetişiyor. Evet, Finike'mizin toprağı, güneşi, iklimi, havası, her şeyine inanılmaz uyum sağladı. İşte bu gördüğünüz atmosfer sanki Amazonlarda gibiyiz. Evet, 10 yıldır avokado yetiştiriyoruz ve sizlere son 3 yıldır bu avokadolarımızı ulaştırıyoruz. Evet, portakal bahçemde avokadonun bu kadar lezzetli olması ve sizden aldığımız yorumun tek bir sebebi var. Siz sipariş verdiğinizde biz bekletmeden dalından toplayıp paketleyip size gönderiyoruz. Siz de avokadoları kendiniz olgunlaştırıyorsunuz ve o en güzel lezzetiyle onun tadına varıyorsunuz. Evet, Portakal Bahçem güvencesiyle gönül rahatlığıyla avokadolarımızı tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.